Merhabalar. Kendinizi çözümsüz bir çıkmazda hissediyorsanız, yeni fikirlere, yeni bir bakış açısına ihtiyacınız varsa, bu meditasyon böyle durumlarda yardımcı olması amacıyla hazırlandı. Hadi deneyin. Derin bir nefes alarak gözlerinizi kapatın ve kendinize rahatlama izni verin. Bedeninizin ağırlığını yer çekimine bırakın. Salın kendinizi. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Güzel ve derin bir nefes alın. Ve yavaş yavaş geri verirken nefesinizle tüm gerginlikleri uzaklaştırdığınızı hissedin. Şimdi yeniden derin bir nefes alırken bu taze nefesin sizi rahatlık alanınıza doğru çektiğini hissedin. Kendinize şöyle söyleyin. Artık dış dünya ile ilişkimi kesiyorum ve içime dönüyorum. Sakin ve huzurluyum. Başınızın üstünden ayak ucunuza kadar dalga dalga rahatlığın sizi sarmasına izin verin. Yüz kaslarınız rahat, boynunuz rahat, omuzlarınız rahat, kollarınız rahat. Rahatlık hissi ilerledikçe sırtınızın, belinizin rahatladığını fark edin. Rahatlık tüm bedeninize yayılıyor. Bacak kaslarınıza, ayağınıza, ayak parmaklarınıza kadar muhteşem bir rahatlık hissi sizi sarıyor. Rahat ve güvendesiniz.
Şimdi kendinizi çok güzel bir göl kıyısında hayal edin. Bulutsuz gökyüzünde parlamakta olan güneş içinizi ısıtıyor. Gölün çevresindeki ormandan suya yansıyan renkler dikkatinizi çekiyor. Ağaçların yeşili, gökyüzünün mavisi, gölün parlak suyunda dans ediyor. Gölde yüzen ördekler, uçuşan kuşlar, her şey parlak ve huzur dolu. Kenarda küçük bir kayık var. Binmeniz için size hazırlanmış. Kayığa binin ve sakin sakin kürek çekmeye başlayın. Güneş üstünüzde ama sizi yakmıyor. Göl sakin. O doğa harikası köşede içiniz huzurla doluyor. Burada olmak bile size huzur veriyor. Kuşlara, ördeklere, ahenkle yaşayan doğaya bakın ve bunun bir parçası olduğunuz için içinizin teşekkürle dolduğunu hissedin. Kürek çekmeyi sürdürürken gölün ortasındaki ada dikkatinizi çekiyor. Yavaş yavaş kayığınızla adaya yönlenin. Adaya geliyorsunuz. Şimdi keşfetmeye hazırsınız. Kayıktan inin. Adanın parlak kumlarının üstüne yalın ayak çıkıyorsunuz. Altın sarısı kumlar size toprağın gücünü yansıtıyor. Bütün gerginliklerinizin toprağa akmasına izin verin.
Kıyının biraz ilerisinde bir mağara dikkatinizi çekiyor. Mağaraya doğru ilerleyin. Burada size yakın gelen bir his sarıyor. Sanki daha önce gelmişsiniz. Bir dejavu hissi yaşıyorsunuz. Mağaranın girişi loş ama içeride yanan mumları görüyorsunuz. Sanki daha önce birileri gelmiş ve oraya mumlar bırakmışlar. İçeriye doğru ilerledikçe görüşünüz açılıyor, daha derini görebiliyorsunuz. Mumlarla aydınlatılmış mistik bir mağarada olduğunuzu anlıyorsunuz. Ortada bir havuz var. Şifalı suyla dolu. Havuza girin. Ilık mineralli bu suyla yıkanmaya başlayın. Bu su sizi şifalandırıyor. Bedeninizdeki, enerji alanlarınızdaki tüm yüklerin, kilitlerin bu suyla arındığını, çözüldüğünü hissediyorsunuz. Enerji alanınız bu mistik suyla temizlendikçe sezgileriniz açılıyor ve sonsuz olasılıklar alanına uyumlandığınızı hissediyorsunuz. Her zaman değişik, alternatif çözümlere sahip olduğunuzu idrak ediyorsunuz. O şifalı suda tümüyle rahatlıyorsunuz, arınıyorsunuz. Yüzünüzü bir gülümseme kaplıyor. Hafifliğin getirdiği bir gülümseme.
Şimdi kendinize şöyle söyleyin. Her sorunun çözümüyle geldiğini biliyorum. Sorunu büyütmek yerine kendimi tümüyle çözümlere açıyorum. Çözümleri görüyorum. Çözümleri fark ediyorum. Çözümlere izin veriyorum. Zihninizin berraklaştığını ve algınızın genişlediğini fark edin. Yaşamakta olduğunuz tüm sorunlar, içinde bulunduğunuz o mistik suyla eriyor, yok oluyor. İzin verin. Şimdi kendinize şöyle bir teyitte daha bulunun. Kendimi şimdi ve burada sonsuz olasılıklara ve çözümlere açıyorum. Her şeyin kendiliğinden çözüldüğü yüksek bir enerji frekansına uyumlandığınızı hissedin. Bu frekansta zihniniz size çözümleri akıtmak üzere harekete geçiyor. Suyun ve o mistik mağaranın rahatlatan ve huzur veren enerjisiyle uyumlandığınızı hissedin. Ruhunuza, bedeninize, zihninize teşekkür edin.
Şimdi sudan çıkın. Kendinizi yükselmiş ve hafiflemiş hissediyorsunuz. Tüm çözümler, tüm fırsatlar birer birer kendiliğinden size akmaya başlıyor. Mağaradan çıkıp yeniden kıyıya dönün. Kayığa binin. Zihninizin, ruhunuzun, bedeninizin hafiflediğini fark edin. Yavaş yavaş kayığa bindiğiniz göl kıyısındaki o köşeye dönün yeniden. Başladığınız noktadasınız ama şimdi kendinizi daha hafif, huzurlu, rahat ve güvende hissediyorsunuz. Hazır olunca burnunuzdan derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken güzelce bir gerinin. Sonra yavaş yavaş gözlerinizi açıp bulunduğunuz ortama ve ana geri dönebilirsiniz. Harikasınız.